Sümeyye'nin minik kalbi sağlığına kavuştu.
<coughs> Pardon. Kim?
Sümeyye.
Hı.
Küçük bir, e, çok da güzel bir bebek var bakalım.
Ne rahatsızlığı varmış?
Mersin'de yaşayan Somalili Elmi ailesinin sekiz aylık bebekleri Sümeyye kalbindeki delik nedeniyle Konya Şehir Hastanesi'nde ameliyat edildi.
Evet, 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 evet.
Sağlığına kavuşan Sümeyye'nin babası Hasan, onu önce Allah'a sonra da doktorlara emanet ettim.
Bizim ülkemizde çok Somali vatandaş var.
Ne kadar güzel. Ya.
Ben bir yolculukta da İsveç'e giderken gördüm. Bunlar çok Türkiye'yi ve Türkleri çok severler.
Evet.
Yani ama düşünebiliyor musunuz? Büyük bir kapitalist devletin hırsı yüzünden çok modernmiş benim yakınım gittiğinde seksenlerde Ayten Hanım sahilde kafeler varmış Somali'de.
Evet. Evet. Evet hocam.
Ama işte büyük bir kapitalist ülke anlamışsınızdır. Hala başkanı da sağa sola saldırıyor. Ondan sonra oraya göz, onun da galiba madenleri, yatakları varmış Somali'nin. İlk onlara el açan, onları savunan Türkiye.
Evet hocam.
Türkiye'de, Ankara'da çok Somali var. Ee, Onlar zaten görünce anlarsınız. Siyah küçük kafalı, genel böyle tonton e, çocuklardır.
Ne kadar güzel bebeğimiz. Evet, evet.
E, Çok da saygılıdırlar yani Somalileri tanıyorum.
Evet. Ne kadar güzel sağlığına kavuşmuş, ne mutlu.
Evet.
Allah doktorlarımızı başımızdan eksik etmesin.
Yani.
Bu doktorlara eli kalkanların da elleri kırılsın.
Teşekkür ederiz.
Bak elleri kırılsın.
O kadar sert. <laughs>
Bak gerçekten ben bu konuda inanılmaz derecede böyle e, kötü hissediyorum kendimi. Böyle izliyorum bazen sosyal medyada saçını yolmuş hasta.
Ya ben söylüyorum hep yani.
Yani arkadaşlar bir kere şunu bir idrak edin. Bu insanlar boş insanlar değil. Doktor olmak kolay mı? Bu soruyu soruyorum. Doktorluğun her alanından bahsediyorum.
Evet.
Dişin içindeki en ince damara kadar hassasiyetiyle çalışan, kalbin en ince noktasında alnındaki teri başkasına sildiren, hakkı ödenemeyen, bakın hakkı ödenemeyen doktorlarımıza eli kalkanların eli beli kırılsın.
Ne kadar güzel söylüyorsun.
Bak ah ettim Ramazan ayında, yakıştı mı? Yakışmadı ama çok sinirleniyorum.
Ya işte tabii yani.
Yani bu hastanelerde doktorları sopalarla dövmeler, bacaklarını kırmalar.
Ya bu şiddet tabii olmaz yani tabii senin sağlığına bakıyor tabii yani şimdi ben, ben hep söylüyorum bakın halkımız görsün, halkımız bilsin, inanın bana onların hastalığıyla yani bir şey olarak inanın vallahi billahi onların hastalığıyla dertleşirler.
Yani sayın hocam siz de doktorsunuz. Yani çok sinirleniyorum. Allah başımızdan eksik etmesin ya.
Yani üzülürler, sanmasınlar ki o acile gelen hasta için o doktor üzülmüyor. Bakın inansınlar bana. Çok zordur doktor mesleği. Hangi doktor hastasının ölmesini ister?
Evet. İster mi hocam?
Yani siz niye doktor oluyorsunuz?
Yani.
Niye biz Hipokrat yemini ediyoruz kardeşim?
Evet, evet.
Biz niye ediyoruz orada en son? Din, dil ayırmadan koşacağıma herkese koşuyor bir de. Yani acı, acilde sen orada trafik kazasında kenarda dururken adam geliyor yardım ediyor.
Evet.
Gözünün içine bakıyorsun. Niye bakıyorsun gözünün içine?
Cehalet, yani o dövdük veya hakaret edenler cehalet. Ben geçen sefer de söylemiştim. Sağlık Bakanlığı'na tüyo verdim. Dedim ki bak kardeşim, Hollanda'da acille hasta yakınının arası altı yüz metre.
Evet. İşte bakın. Yani.
Kardeşim niye sokuyorsun sen acile, sistem otursana. Bak kaç defa söylüyorum Sayın Bakanım. Sayın Sağlık Bakanım. Acil sistemini değiştir. Ben Sağlık Müdürlüğü yaptım.
Evet hocam.
Doktorla hasta yakınını yan yana getirmeyeceksin Sayın Bakanım. Çünkü duygusal hasta yakını.
Evet.
O bilerek de yapmıyor ki doktora. Vurduktan sonra pişman. E niye vurduruyorsun? Bakın altı yüz metre. Buyursunlar gitsinler Hollanda'ya.
Evet hocam.
Acil hasta yakını girebilir mi acaba? E çünkü hastanın yakını duygusal. Herkes şey görüyor. Öldü, bitti, gitti. Yok kardeşim. Orada ne güzel acilim var. Ülkemizin acilleri de çok güzel.
Evet.
Yapmayın kardeşim.
Şimdi gerçekten kınıyorum. Elinize, e, dilinize hakim olacaksınız. Hakim olacaksınız. Doktorlarımız baş tacımız. Bir şey oldu mu ambulansı çağırıp hastaneye gitmeyi biliyorsunuz. Aman doktor yetiş demeyi biliyorsunuz.
Evet, hemen doktor yetiş o cümle.
Ama e, Allah ecel yani bu hocam herkesin bir kaderi var.
Ya tabii takdiri ilahi.
Bakın takdiri ilahi. Ameliyata girersiniz, ameliyata girerken o sedyede ölürsünüz, doktor suçlu. Ameliyatta bir şey oluyor, hasta ölüyor, vay doktor doktor yapamadı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Evet doktor hataları bakın.
Ayten Hanım iki yıl yoğun bakımdan yatıyor. İki yıl birinci gün kalkıyor ayağa.
Heh.
Ecelin yetmedikten sonra.
Ya ben çok üzülüyorum hocam yani.
Yani adamlar ah bunları bir yoğun bakımı gezdirsek.
Lütfen lütfen artık bir biraz kendinizi eğitin.
Tabii.
Tamam mı? Eğitin artık yani.
Günah.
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 Bakın en büyük günahtır. Sizin canınızla uğraşan bir cana, tamam mı? Kast etmek çok büyük günahtır.
Çok güzel söylüyorsun. Sağ olun.
O doktor alnından akan teri bile silemiyor ellerinde böyle.
Teşekkür ederim meslektaşlarım adına. Evet.
Adam, adam düşmüş can derdine, terini başkaları siliyor. Ben biliyorum. Şimdi böyle doktorlarımıza eli, eli kalkan, dili söyleyenlerin eli de dili de bükülsün.
Yani genelde hep böyle Ayten Hanım, böyle bu bu kültürle yetiştiriliyoruz biz.
Yani hiçbir şey demiyorum.
Doktorlara ben söylüyorum, hasta yakınlarına. Mümkün olduğu kadar hastanızı verdikten sonra bari acilden çekilin.
Ayıp ya. Evet. Yapacağınız tek şey dua etmek.
He, bırakın.
Dua edin.
Çünkü haklısınız. Duygusal anneniz oluyor, kardeşiniz oluyor. Hep kötüyü getiriyoruz. Acil niye var bizde acil? Hastayı iyileştirmek için var.
Yok hocam yok. Biz biz diyorum ya, herkes için demiyorum ama yani ben bilemiyorum bugüne kadar elimi verdiğim hangi doktorum olursa olsun dedim ya, ben çok ameliyatlar geçirdim. Çıktığım zaman böyle e, hala da çok dua ederim bütün doktorlarıma, Allah bin kere razı olsun derim.
Ya tabii canım.
Ama lütfen biraz da saygıya, saygıya davet ediyorum. Bak bu Ramazan ayında ah edilmez ama böyle kendini bilmez insanlar da yani artık bir kendine gelsin.
Zaten beklediklerimi, meslektaşlarımın beklediği, Ayten Hanım çok sağ olun, beklediği bu yani.
Kendine gelin, kendinize gelin artık biraz yani.
Bir saygı bekliyor yani.
Bir saygılı olun.
Çok teşekkür ederiz meslektaşlarım adına, sağ olun.
Ayıp yani, çok ayıp.